Kim bunun sahibi? Kimin bu araba? Düşüncesiz, saygısız. Kimin bu araba?
Güzide, Güzide benim arabayla gideriz. Yani şimdi tamam kızgın olduğunu biliyorum ama kızın durumun...
Kızgın, kızgın mıyım? Kızgın değilim ben Tarık. Ben kızgın değilim. Ben hayal kırıklığı içindeyim. otuz yılımız boşa geçtiği için, sevgimiz, ailemiz yalan olduğu için, beş yıldır beni bir yalanın içinde yaşattığın için, çocuklarıma bana ihanet ettiğin için, bizi sırtımızdan vurduğun için ben hayal kırıklığı içindeyim.
Güzide, tamam. Gel kızım gel. Gel. Gel binelim. Güzide. Hadi gel. Gel.
Dokunma. Ben sana kızgın değilim, ben kendime kızgınım. Senin sevgine inandığım için. Senin o koskoca alçakça ihanetini görmediğim için ben kendimi affedemiyorum Tarık. Kızgınlık ne olacak? Kızgınlık geçer. Bağırırsın, çağırırsın, kırarsın, dökersin, biter gider. Ama şu bana yaşattığın var ya, tarifi mümkün değil.
Hadi gel.
Dokunma, dokunma, dokunma.
Hadi gel. Gel, gel. Geç, geç, geç lütfen.
Tamam.
Gel.
Dokunma.
Omzun ağrımıyor değil mi babacığım?
Yok, yok babacığım ağrımıyor.
Acıktın mı?
Yani biraz.
Niye söylemiyorsun açım diye kızım ya? Ne yersin? Kebap yiyelim mi? Adana söyleyelim. Ortaya bir kaşık salata. Sonra üstüne fıstıklı baklava.
Çarptıkları genç adam öldü. Bir de çocuğu vardı biliyorsun değil mi?
Ne demek şimdi bu?
Yani bir eve ateş düştü, bir çocuk yetim kaldı. Bizim derdimiz fıstıklı baklava mı oldu?
Fıstıklı baklava değil tabii derdimiz. Derdimiz kızımızı kurtarmak.
Evet. Kebap yiyerek kurtaracağız.
Ne yapalım Güzide, aç mı duralım?
Konuşmayalım.
Anlamıyorum seni ya. Kızımız sağ salim kurtulmuş diye sevineceğine ettiğin laflara bak. Tabii ki kızımızı kurtarmak derdinde olacağız. Başka ne olabilir ki?
Gencecik bir adam öldü. Hiç mi üzülmüyorsun?
Allah rahmet eylesin. Ben de üzüldüm. Ama önce kızımı düşünmem lazım. Hayret bir şey.